Merhaba sevgili arkadaşlar. Deneme sınavındaki İnkılap Tarihi sorularını çözüyoruz. Ben Mehmet Akif Sarıbaş. Ne diyor arkadaşlar soruda? Elimize bir kalem alalım ve buradan işaretleyerek gidelim. Diyor ki, ben icap ettiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim. Atatürk'ün bir sözü. Yine aynı, memleket kesinlikle modern, medeni ve refah içinde olacaktır. Bizim için bu hayat memat meselesidir. Üçüncü cümlede diyor ki millet ve biz yok. Birlik halinde millet var. Biz ve millet ayrı ayrı şeyleriz demiş. Yukarıdaki sözlerle aşağıdaki özellikleri birleştirin demiş. Arkadaşlar birinci cümleden Mustafa Kemal'in vatanseverliği çıkar. İkinci cümleden Mustafa Kemal'in sevgili arkadaşlar idealistliği anlaşılır. Üçüncü cümleden ise Mustafa Kemal'in birleştirme ve bütünleştirme gücü anlaşılır sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız tabii ki Ceyhan olmuştur sevgili arkadaşlar. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. İkinci soruya hemen göz atıyoruz. Mustafa Kemal Harp Okulu ve Harp Akademisi'ndeki yıllarını İstanbul'da geçirdi. Bu süreçte bir kurmay subay kesinlikle yabancı dil bilmelidir dedi. Bunun aksini düşünmek hatadır dedi. Fransızca öğrenmek için Beyoğlu'nda sahibi Fransız olan bir pansiyona yerleşti. Bu civar elçiliklerin yoğun olduğu şehrin batıya açılan yüzüydü. İşte bu sayede Mustafa Kemal hem yabancı dilini geliştirdi hem de Fransa'dan getirdiği gazete, kitap ve dergileri takip etti. Bu durum Mustafa Kemal'e aşağıdakilerden hangisini sağlamış olur? Hemen elimize bir kalem aldık ve arkadaşlar çiziyoruz. Batı kültürünü tanıması olur. Avrupa'daki gelişmeleri takip edebilmesi olur. Savaş tecrübesini artırmasıyla buranın hiçbir alakası yok. Doğru cevap arkadaşlar bu yüzden Edirne olmaktadır. Tamam mı? Şimdi iki sorumuzu bitirdik ve üçüncü soruya geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Şurayı bir temizleyelim, kapatalım. Ondan sonra üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruda bize ne diyor? Bakalım. Elimize yine bir kalem alalım. Kalemde ne diyor? Kalemde bize, soruda bize ne diyor bakıyoruz arkadaşlar. Üçüncü soru. Selanik'in bazı özelliklerini vermiş. Bunlardan hangisi Atatürk'ün Batı uygarlığının düşünce yapısını öğrenmesine doğrudan katkı sağlamıştır diye soruyor. Rumeli'de Ege Denizi'ne kıyısı olan bir liman şehriydi. Bunun arkadaşlar doğrudan Batı uygarlığı alakası yok. Üsküp, Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi önemli şehirlerle demiryolu bağlantısı vardı. Çok uluslu bir yapıya sahipti. Avrupa'da yayınlanan gazeteler önce buraya geliyordu diyor. Avrupa dediği için haliyle otomatik olarak biz Batı uygarlığını alacağız arkadaşlar. Dördüncü seçenek yani Denizli seçeneği oluyor. Arkadaşlar cevap Denizli. Şimdi hemen aşağı iniyoruz. Dördüncü soruya bakıyoruz.
Yine Atatürk'ün bir sözünü burada arkadaşlar ele aldık. Doğudan şimdi doğacak olan güneşe bakınız. Şimdi günün ağardığını nasıl görüyorsam uzaktan bütün doğu milletlerin uyanışını da öyle görüyorum. Bağımsızlık ve hürriyetine kavuşacak pek çok kardeş millet vardır. Onlar güzel bir geleceğe kavuşacaktır demiş. Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi kişilik özelliğiyle ilgilidir? Çok cepheliliği, idealistliği, vatan sevgisi, ileri görüşlüğü. Arkadaşlar Mustafa Kemal gelecekle ilgili bir cümle kurmuş gördüğünüz gibi. Yapacaktır, kavuşacaktır, edecektir, geleceğe ait bir ifade olduğu için bu durumda arkadaşlar cevabımız tabii ki ne oluyor? Denizli oluyor. Şimdi burayı da temizleyip hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soru oldukça kolay bir soruydu. Mustafa Kemal'in katıldığı savaşlardan bahsetmiş ve eşleştirme yapmamızı istemiş. Bakalım arkadaşlar. Gelibolu Yarımadası, Anafartalar, Arıburnu. Buralar gençler nereler? 1915 deyince zaten direkt akla gelmesi lazım değil mi? Çanakkale. Çanakkale'yi aldık. Ondan sonra Ruslar diyor, Diyarbakır diyor, Muş diyor, Bitlis diyor. Zaten bunlar da Kafkas cephesiyle ilgili olur. Bu durumda cevabımız Adana oluyor sevgili gençler. Geldik cevaba şimdi 6'ya. 6. Trablusgarp'ta düşmana karşı başarılı bir mücadele vermiştir. Arıburnu ve Conk Bayırı başarıları savaşın seyrini değiştirmiştir. Muş ve Bitlis'i alarak Rusları püskürtmeyi başarmıştır. Mustafa Kemal'in yapmış olduğu çalışmalar yer almaktadır. Bu çalışmalar Mustafa Kemal hangi özelliğini ortaya çıkarmıştır? Hakikati arama gücü, açık sözlüğü, askeri yeteneği, çok cepheliliği. Tabii ki askerlikte bahsettiği için arkadaşlar doğrudan askeri yeteneği oluyor. Cevabımız bu yüzden Ceyhan olmaktadır. Şimdi burayı temizledim. Yine soruya geçiyorum. Soru 7 arkadaşlar. 7. Bak şimdi 7'de ne demiş bize? Sosyal bilgiler öğretmeni Mustafa Kemal'in yaşadığı şehirlerle ilgili öğrencilerin aşağıdaki boşlukları doldurmasını istemiştir. Bunlardan hangisi yanlıştır? Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyıl sonlarındaki mevcut durumu Atatürk'te inkılap fikirlerinin gelişmesine sebep olmuştur. İstanbul şehrine gelen Mustafa Kemal buradan ülkenin içine düştüğü durumdan kurtarmasına başlamıştır. Bu kesinlikle doğru. Ahmet, Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü ve eğitim hayatına başladığı Selanik şehri genç ve aydın neslin bulunduğu, vatanseverlik duygularının olduğu bir şehirdir. Ahmet'in sözü de doğru. Rukiye ne demiş? Bugün Bitola adıyla bilinen Manastır şehri Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasına büyük etkiye sahiptir. Bu da doğru. Nuray demiş ki Şam şehri Mustafa Kemal'in asker ateşiyle atandığı ilk şehirdir demiş. Yanlış arkadaşlar. Böyle bir bilgi doğru değil. O yüzden Nuray'ın söylediği yanlış oluyor. Yani cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Şimdi 8. soruya geçiyoruz.
8'de bize bir oklarla doğruyu bulmamızı istemiş arkadaşlar. Bakalım. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal İtalyanlara karşı Derne ve Tobruk'ta direniş cemiyetleri kurdu ve İtalyanlara karşı başarılı oldu. Çanakkale cephesindeki başarılar Türk halkı tarafından tanınmasında ve milli mücadelenin lideri seçilmesine etkili oldu. Evet arkadaşlar, bu da doğru sayılabilir. Şimdi devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Mustafa Başkomutan olarak yönettiği muharebeyi kazanarak Anadolu düşmanı kurtarmasını sağladı. Yukarıdaki etkinlikle uygun cepheler takip edildiğinde hangi rakama ulaşılır? Trablusgarp arkadaşlar, Trablusgarp dediği için evet, Çanakkale cephesi. Çanakkale cephesinden sonra biz doğru olarak 1'e ulaşırız. Bu durumda cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Yalnızca burada bir seçeneği alınabilir. O da Adana oluyor. Şimdi 9. soruya geçeceğiz. 9. soruyu açıyorum. Gençler, burada bize doğru yanlış şeklinde eşleştirmeler yapmamızı istiyor. Hemen burayı küçülteyim biraz. Ekrana sığmadı. Ondan sonra okuyacağım. Arkadaşlar şuradan yine elimize bir kalem alalım. Kalemimizi alalım ve başlayalım. Bir kahraman doğuyor. Doğru yanlış. Yukarıda bir kahraman doğuyor. Ünitesiyle ilgili etkinlik kağıdı vermiştir. Bu etkinlik kağıdının doğru tamamlanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal askeri ateşi olarak Sofya'ya gönderildi. Arkadaşlar bu doğru bir ifade. Doğru. Doğru. Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşumunda Mustafa Kemal Ersoy doğrudan etkilidir. Yanlış. Çünkü Mehmet Akif Ersoy onun hayatını etkileyenlerden birisi değildir. Ordunun siyasete karışmasını doğru bulmayan Mustafa Kemal, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nden ayrılmıştır. Bu bilgi de yanlıştır arkadaşlar. 31 Aralık'ın ayaklanmasını bastırmasına görev olan hareket ordusuna ismini veren ve bu ordunun kurmay başkanlığı yapan kişi Mustafa Kemal'dir. Bu doğru bir ifadedir. Bu durumda hangisi oldu arkadaşlar? Denizli oluyor değil mi? Şimdi o zaman biz burayı da temizleyelim ve son sorumuza geçelim. Bakalım ne diyor burada? Aşağıda Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü okullar karışık olarak verilmiştir. Buradan doğru seçeneği bulunuz diyor. Elimize kalemi aldık ve arkadaşlar kalemle çizim yapacağız. Şimdi bakalım ne diyor?
Doğruyu bulacağız. İlk önce okuduğu yeri hatırlayın gençler, mahalle mektebi değil mi? Mahalle mektebi birinci sırada. Arkasından Şemsi Efendi okuluna gitti. Derste bahsetmiştim. Arkasından Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gitti. Arkadaşlar daha sonra Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitti. Daha sonra İstanbul Harp Okulu'na gitti arkadaşlar. Sırası böyle. En sonunda da İstanbul Harp Akademisi'ne gitti. O zaman ne oldu arkadaşlar? 4, 1, 3, 2, 6, 5 oldu. Bu durumda doğru cevap böyle oluyor. Yani Bolu oluyor. Gençler buraya kadardı. Şimdi burayı kapatayım ve bunu kaydedip size göndereyim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.